Benim ismim Yağız, yirmi altı yaşındayım. Uzun süredir çene sıkıntısı çekiyordum. Çenemi açamıyordum ve sabah kalktığımda yoğun ağrı oluyordu. Özellikle uyandıktan sonra yaşadığım bir kulağıma doğru giden bir ağrı vardı. Bu nedenle geldim ben tedavi olmak için. Tedavisini de aslında bulamadım bayağı araştırmama rağmen. Burada çene tedavisi olduğunu öğrendiğim an gelip bir danıştım. Sonrasında eklem splinti tedavisine başladık. Eklem splinti tedavisi bayağı uzun sürdü ama etki vermesi bayağı yaklaşık on beş günde etkisini görmeye başladım. Ağrılarım azaldı. Sosyal hayatımı etkilemesi, yani yemek yerken zorluk çekiyordum. Hani bazı çok küçük parçalar halinde tüketiyordum ve çok yavaş yemek yiyordum. Bu da tabii ki benim için çok zor oluyordu. Aynı zamanda uzun süre konuştuğumda da sürekli kulağıma vuran bir ağrı oluyordu. Rahatsızlık yaratıyordu. Eklem splintini ilk kullanmaya başladığımda aslında biraz şüphelerim vardı. Ağzıma taktığımda hani bununla uyuyabilecek miyim ya da beni çok rahatsız edecek mi? Sadece yatarken kullandım ben. Ve onunla rahat, çok çabuk alışabildim aslında. O kadar rahatsız eden bir şey değilmiş. Ve sabahları kalktığımda böyle bir çenemde şey hissediyordum. Dişlerimi böyle bir çenemin aslında duruşu değiştiğini fark ettim. Çünkü sıktığım zaman birazcık ön dişlerime baskı yapıyormuşum. Yaklaşık bir on beş günde bütün ağrılarım geçti. Botokstan beklentilerim bu etkinin kalıcı olması. Çünkü eklem splintini uzun bir süredir kullanıyorum. Ve artık yavaş yavaş bırakacağımı düşünüyorum aslında. Yani bu botokstan sonra bu kas gücünü düşüreceği için bu çene sıkmamla alakalı problemi tamamen geçmesini bekliyorum.